Bu şekilde malzemelerimizi güzelce doğrayalım. iki adet patates ve patatesleri elma dilimi şeklinde dilimleyelim. iki adet soğanımızı dilimleyelim. Tepsimizi böyle alalım. Soğanlarımızı, patateslerimizi böyle alalım. Dilimlediğimiz havuçları da bu şekilde tepsimize dizelim. Ve en son şöyle birkaç adet soyduğumuz sarımsaklarımızı ilave edelim. Kırmızı toz biber, tuz ve bir miktar kimyonu bu şekilde gezdirelim. Ve bunu güzelce tavuk etine yedirelim. Çevirelim. Aynı işlemi burada da uygulayalım. Ve bunları alalım. Tuzumuzu bu şekilde gezdirelim. Salçalı sosla böyle gezdirelim. Tavuk etlerini bu şekilde tepsimize alalım ve üzerlerine böyle tereyağı bırakalım. Bol tereyağlı ve süper lezzetli olan bu tarifimi yapmanızı tavsiye ederim. iki yüz elli dereceli fırında kontrollü bir şekilde pişirelim.
Etlerimiz pişti. Nefis bir tarif. Fırında sebzeli tavuk tarifi. Yapanlar için şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.